AKY Teknoloji Haber Bülteni'nden herkese merhaba. Bu programda açılışımızı beyin hakkında ilginç bir bilgiyi sizinle paylaşarak yapmak istiyorum. Beyninizi daha çok kullanıp aslında şimdiki halinizden daha iyi olmak ister misiniz diye başlayan haberlere veya yazılara sıkça rastlıyoruz. İnsanlar yıllardır beyinlerinin tamamını değil sadece %10'unu kullandığını düşünüyor. Ancak bu sadece bir mit. Birçok bilim insanı bu hurafenin artık değişmesi için çabalıyor. Beyin görüntüleme araştırmaları sayesinde beynin bir bütün halinde çalıştığını, bağlantıların etkileşim halinde olduğunu ve bir görev yapılmadığında dahi arka planda çalışan aktivitesi bulunduğunu bilim ortaya koyuyor. Parmağımızı şıklattığımızda dahi beynimizin %90'ını çalıştırıyoruz. Omuzlarımızın üzerinde taşıdığımız tasarım harikası olan beynimizi iyi şeyler için kullandığımız bir hafta olsun. Şimdi haberler başlıyoruz. AKY Teknoloji Montaj ekipleri Rusya'da kinoa işleme tesisinin kurulumuna devam ediyor. Sektörde öncü bir firma için tam teşekküllü tesis montajına geçen hafta başlanmıştı. Kapalı eleme makinesi Excel 206'nın da bulunduğu üretim parkuru tamamlandığında yüksek tonajlarda ürün alınması planlanıyor. Rusya kuru gıda piyasasına bu yatırım hayırlı olsun. Ekiplerimiz bu hafta Yunanistan'da çalışmalarını sürdürdü. Yunanistan'ın Lamia şehrinde bulunan bir firma için badem kırma tesisi kurulumumuz tamamlandı. Boylama işlemi için kapalı eleme makinesi serisinden Excel 703, temizlik işlemi için Excel 700 ve 4 adet kırma makinesi işleme hattında bulunan makineler arasında. Ürün denemeleri yapılan tesis devreye alındı ve saatte ortalama 250 kilogram ürün kırabiliyor. Yunanistan kuru yemiş piyasasına bu yatırım hayırlı olsun. AKY Teknoloji Montaj ekipleri ülkemizin güzel şehri Şanlıurfa'da bulunuyor ve Ceylanpınar'da bulunan tigem tesisleri için tam teşekküllü bir buğday eleme tesisinin kurulumuna başlamış durumdalar. Yüksek kapasiteli üretim parkuru tamamlandığında saatte ortalama 30 ton buğday elenebilecek. Bu yatırım Türkiye'mize şimdiden hayırlı olsun. Ceviz Yetiştiriciliği, Teknolojileri ve Pazarlama Fuarı Ceviz Türkiye 3. kez Antalya'da düzenlendi. Türkiye'de sektörün tek ve en büyük fuarı olma özelliğini taşıyan organizasyon ceviz sektörünü buluşturdu. Cam Piramit Kongre ve Fuar Merkezi'nde düzenlenen Ceviz Türkiye'de AKY Teknoloji ekibiyle hazır bulundu. Arkadaşlarımızın ellerine sağlık. Bizden bu haftalık bu kadar. Bir sonraki bültenimizde görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.